Komünist Manifesto. Tam ismiyle Komünist Parti Manifestosu. İnsanlığın sınıfsız, sömürüsüz topluma ilerleyişi bu metnin yazılmasıyla birlikte bilinçli aşamasına ulaştı. Marx ve Engels bu metinde tarihte ilk kez özel mülkiyetin ortadan kaldırılması ve komünel mülkiyete dayalı bir eşit toplumun kurulması arzusunu bir siyasi partinin devrimci programı olarak ifade ettiler. Metin Almanca aslından beş kişilik bir çeviri ekibi tarafından iki bin on beşte aramızdan ayrılan Türkiye Sosyalist Hareketi'nin kıymetli aydını Gündoğan Görsev öncülüğünde çevrildi ve yakın geçmişte altıncı baskısını yaptı. Bu kitap tarihsel değerinin yanı sıra sosyalizmi merak eden herkes için de bir başlangıç noktası oluşturuyor.
Kitaplarınızı yazılama nokta com'dan sipariş edebilirsiniz. Yazılama on dört yaşında.
Merhaba sevgili soL T V izleyicileri. soL Mikrofon'a hoş geldiniz. soL Mikrofon bu hafta vatandaşlarımıza yeni yılda yapılan zamları soruyor. Yeni yılla birlikte başta elektrik ve doğalgaz olmak üzere birçok yeni zam geldi. Vatandaşlarımıza bugün yeni yıl zamları hakkında ne düşündüklerini sorduk. Hepinize iyi seyirler. Yeni yılla birlikte başta elektrik, doğalgaz, köprü, pasaport ve ehliyet olmak üzere birçok yeni zam geldi. Bu zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu zamlar olumsuz. Bu zamlar gerçi artık millet alıştı bu iş zam olaylarına. Ya olumsuz. Ne olacak sonu belli değil. Zamın da sonu belli değil. Allah iyi etsin ne diye.
E, zamlar hakkında Türkiye'de doğal, artık alıştık. Aslında Türkiye'de ekonomi sistemi vergi düzeyine bağlı olduğu için bizim harcamalarımız şeye uymuyor, yani tüketime uymuyor.
Beklendik şeylerdi bunlar zaten. Bir şekilde de olsun bir yerlerden o kadar çok ihtiyacı olan insanlara gidiyordu ve bir yerden de bunların tamamlanması lazımdı. Tabiri caizse kasanın dolması lazımdı. Onun günahını da biz çeker olduk.
Hükümetin vatandaş lehine hiçbir iyi düşüncesi yok. Bu kesin her her sene belli oluyor. Vatandaş çok zor durumda. Çok kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız. Ama işte çıkıp diyorlar ekmek, aa, ekmek alamıyor mu? Hayır efendim ekmek, hayır efendim ekmek alamıyor vatandaş.
Bir markete girsinler, o küçük çocuklar bir gofret alıyor e, eline, anneleri bırak yavrum param yok diyor. E, çok üzülüyorum buna, çok üzülüyorum.
Valla e, biz daha maaşlarımıza zam almadık ama zamlar kendisi yeni yıl gelmeden önce bile geldi zaten. E, açıkçası ülkenin durumu ve vatandaşlarımızın, kendi ülkemizdeki vatandaşlarımızın durumu ortada. Yani şu pandemi sürecinde bile insanlar işsiz kalabiliyorken, kepenkler inebiliyorken yani bu zamlar çok manasız. Yani devletin burada elini uzatması gerekiyordu. Bence hani bu döneme bir yani bir yılı varsaymayıp hani zam yapmadan bir sene devam edebilirdik yani.
Dünya çapında büyük bir kriz var. Bu da ekonomik olarak tüm ülkelere e, haliyle yansıyacak. Yani devletin yapacak bir şey yok.
Bu yeni yıl zamlara tabii ki e, her sene gibi alıştık yani. Bunları e, biz yeni karşı e, vatandaş olarak yeni karşılamıyoruz, görmüyoruz bunları. Her sene zaten bu normal değil yani, bu hastalıklar zaten iş yerleri kapalı, işçiler çalışamıyor. Doğru dürüst millet e, evine ekmek bile götüremeyen insanlar var. Gene bir de bu zamlar üst üste gelince insanların hali daha mağdurlaşıyor. Ya çoğunlukla e, e, küçük esnaflara yansıyor bu. Küçük esnaflara da yansıdığı zaman bizim gibi de insanlar işsiz güçsüz kalıyoruz. Biz de işsiz güçsüz kaldık bile daha mağdurlaşıyoruz ve e, yani doğru dürüst işlerimizi yapamıyoruz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Ee, elektrik bize geldi e, bu ay ama e, çok pahalı geldi. Yani zam gelmiş zaten. Yani e, önceki aylar e, yani ben bakıyorum çok yani pahalı geldi bu ay.
Ben elli yaşına geliyorum. Bildim bileli bu ülkede zam var. Nasıl çözüm nedir yani? Her gelen bir çözüm üretmek için geliyor ama her şey vatandaşa biniyor. Ben de size soruyorum, hadi bakalım. Sizin çözümünüz nedir? Mikrofonu uzatmak kolay yani. Sizin, sizin çözümünüz nedir yani? Bana söylüyorsunuz ama vatandaşa bindi bu yük. Ben sana açık söyledim yani. Ben bildim bileli zam var. Kaç para olması lazım? Komple açlıktan kırılıyor. Bir tane sesini çıkartan var mı? Herkesi biz mi düşüneceğiz yani? Ben kendi ülkemden mesulüm. E benim ülkemin de dört bir yanı belli. Akşama sabaha ne olacağımız belli değil.
Avrupa'da ekmeğe bir lira zam yaptıkları zaman insanlar aylarca sokaklardan e, evlerine girmiyor ve o zammı bir şekilde geri çektiriyorlar. Türkiye'de öyle bir şey yok. Her şeye istedikleri gibi zam yapıyorlar ve bunun kontrolü de yok. Denetimini de yapmıyorlar. Bunun denetimini yapmış olsalar, devlet belirlemiş olsa fiyatları, insanlar bu kadar kötü durumda olmayacak. Maalesef ben mesela bakkalım diyelim. E, istediğim kadar zam yapabiliyorum. İstediğim şeyi istediğim fiyata serbest ticaret satabiliyorum. E, böyle olunca da insanlar maalesef e, kötü niyetlerini kullanıyorlar ve insanların cebindeki üç kuruşa göz dikip e, istedikleri zammı istedikleri şekilde yapıyorlar.
Kiralar bin yedi yüz bin sekiz yüz. Faturalar tutuyor, biz kombiyi kısıkta tutuyoruz. Bir, birinci ayarında tutuyoruz ya evde.
Yani evde donuyoruz resmen. Ev, doğalgaz faturası bu halde beş yüz lira geliyor. yüz lira su, yüz lira elektrik çünkü ben çok dikkat ediyorum. Yani yetmiyor, maaş yetmiyor. Yani yaşam çok pahalı.
Vallahi yeni yıl zamları hakkında iyi şeyler düşünmüyorum abi. Çünkü zaten hani verilen asgari ücreti bir anda geri alıyorlar, çıkarıyorlar. Ee, yani çok fazla geldi. Özellikle katma değer vergileri, e, katma değer payları, T R T payıdır. Ondan sonra yol, yemek, yani yol, çalışan işçilerin yol masraflarını bile faturalara yansıtıyorlar.
Şimdi e, ekonomi dediğin zaman o büyük adamların e, yapacakları şeyler. Bizler ise burada e, iyi bir şekilde hayatımızı devam ettirmek. Ben kendi ekonomime göre bak leblebimi aldım. Dünyanın leblebisini verdi. Bu bana iki gün yeter neredeyse. O, onun için e, ekonomi dediğin zaman şimdi daha çok şey istiyor herkes. E, bir sefer de ne oluyor? Çok şey istediği zaman ulaşamadığın zaman ekonomi bozuk diyor, bilmem ne diyor.
Yani e, koronadan önce herhalde ekonomi bizi bitirecek. Ben buna eminim. Diyecek başka bir şey yok.
İyi düşünmüyorum tabii. Yani e, emekli maaşına hiçbir şey gelmedi misal. Yani bunda iyi düşünülecek bir tarafta yok.
Halkın zaten parası yok. Onun için yani her şeyi kısmaları lazım ama maalesef her şeyi alabildiğine pahalı yapıyorlar. Yiyecek olsun, dediğiniz gibi doğalgaz, elektrik, su, her şey, her şey.
Benim için fark etmez. Hep aynı ödüyorum yani yine. Fazla. Geçen sene de üç yüz dört yüzdü. Bu sefer geldi daha ilk defa üç yüz üç yüz lira ödedim yani. Bir fark görmedim. Kıstık ama biz tam yakmıyoruz artık. Havalar sıcak çünkü. Terliyoruz. Camı açıyorum ben ya. Yanmıyor ki yani. Nasıl yansınlar bu havada ya?
Yani hiç iyi bir şey olmamış. Çünkü asgari ücretle çalışıyor herkes. Herkesin durumu kötü yani ortada.
Vallahi çok fazla ya. Zaten geçim davası var. Zamlar da üzerine çok geldi. Yani yirmi günde bir fatura gel. Fatura geliyor.
Zaten bekliyorduk yani bu zamları. Ee, Allah sonumuzu hayretsin. Başka hiçbir şey demiyorum yani zaten şu ülkenin bu durumunda, bu ortamda zamlar Allah sonumuzu hayretsin.
Zaten işçiye yapılan beş yüz yirmi lira, beş yüz otuz lira bir zam vardı. Onlarla doğalgaz, elektrik, faturalar onlara gitti. Ee, zaten bu beş yüz yirmi liranın içinde bir de A G İ vardı. Yapılan yüzde yirmi küsür zam diyorlardı. yüzde yirmi küsür değil. yüzde on beşlere, yüzde onlara kadar düşen bir zam. Onu da sağ olsunlar. Bugün elektrikle doğalgazla aldılar. Yarın öbür günde başka zamlarla e, çok daha büyük eksiye sokacaklar. Ülke işçileri e, bu şekilde durduğu müddetçe, bu şekilde kabul ettiği müddetçe bunları hak reva görecek. E, kuru ekmeğe yediği zaman aç değil demek ki toplum diyecek, diyecek zihniyetin başta olmasına katlanmaya devam edecek. Yapacak.
Çok teşekkür ederiz.